Biliyorum ki kalbinde bir yerde, taşıması her geçen gün daha da zorlaşan bir ağırlık var. Aşk mektubu. Birisi ağlıyor, seninle yaptığı her şeyi düşünüyor ve şimdi, bu acı içinde ayrılmayı düşünüyordur. Bu durumu içinde büyütmene izin verme, çünkü gözlerinden düşen her bir damla, gökyüzünde yankı bulur ve bizlere, melekler olarak, ulaşır. Biz buradayız, seni yolunda rehberlik etmek, içindeki fırtınayı yatıştırmak için. Gözlerinin göremediği bir bakış açısıyla, sana huzur getireceğiz. Sana, yüzüne dokunan rüzgarın yumuşaklığıyla ve uzak olmasına rağmen her zaman yolunu aydınlatan güneşin gücüyle sesleniyorum. İçinde, her türlü acıyı aşacak bir güç var. Unutma, yalnız değilsin bu anında. Bu kişinin gözyaşı, içinde taşınan kararsızlıkların ve karmaşanın bir yansımasıdır. Buna odaklanma, çünkü senin gerçek yolculuğun daha büyük, daha parlak bir şekilde seni bekliyor. Onun seçimleri artık senin zihninin odağı olmamalı. Geçmişine kaybolma, çünkü kendi hikayenin içinde yer alıyorsun. Hayatta bazen, başkaları için ne olduğumuzu ve ne verebileceğimizi sorgularız. Ancak, meleğim, cevaplar senin içinde. Hak ettiğin sevgi, seni yüceltendir, seni güçlendirendir ve her geçen gün seni büyüten sevgi olmalıdır. Bu sevgi, seni kim olduğunu sorgulatmaz, seni güçlü kılar. O yaşadığın acı artık sana ait değil, kendi acısını sana mal etme. Yaptığı şeyler, söyledikleri, kendi gölgelerinin bir yansımasıdır, senin ışığının değil. Sen bir ışık kadınsın, seni yanında görmek isteyenler için yol gösterici olacaksın. Onun kararsızlığı seni etkilemesin, çünkü senin yolculuğun, her geçici acıdan çok daha büyük. Gerçek sevgi, asla sürüklenmez, kaybolmaz. O büyür, dönüşür ve en önemlisi, karşılıksızdır. Senin attığın her adımda değerli bir şey var, her adımda ilahi bir şey. Bunu kimse karartamaz. Gözlerim üstündedir, melekler senin yolculuğunu sevgiyle ve özenle izler. Her nefesinde cesaretin bir fısıltısı, her adımında senin bu zorlukları aşacak gücün hatırlatması vardır. Yaşadığın şeyler seni tanımlamaz, seni tanımlayan, düşüşten sonra nasıl ayağa kalktığındır. Şimdi ihtiyacın olan şey içini dinlemek, huzurunu bulmak ve kim olduğunu tekrar hatırlamaktır. Kendini sevme, sağlıklı ilişkilerin temeli olacaktır. Eğer biri bunu göremiyorsa, o zaman onların üzüntüsü senin sorunun olmamalıdır. Onlar sadece kendi hatalarından ders çıkarıyorlar.
Bunu, onların duygularının senin huzurunu etkilemesine izin verme. Senin yolculuğun, sadece senin seçiminle ilerler. Gelecek yol fırsatlarla doludur ve her yeni gün, yeniden başlama fırsatını beraberinde getirir. Geçmişine pişmanlıkla bakma, ona şükranla bak, çünkü seni bugün olduğun güçlü ve bilge kadın yapmıştır. Her damla gözyaşı, her belirsizlik anı, sana neyin gerçekten değerli olduğunu ve geride bırakman gerekeni gösterdi. Melekler senden bir mesaj gönderiyor, şu anki acının geçeceğini ve bununla öğreneceğin şeylerin hayat boyu seninle kalacağını söylüyor. Dünyaya vereceğin sevgi, gücünün ve şifalanma yeteneğinin yansıması olacaktır. Yeni hikayeler yaratma gücüne sahip olduğunu unutma, yeni bağlantılar kurma, hayatı yeniden sevmek için gücün var. Kimse sana, geleceğin harika olmayacağına inandırmasın. Korku doğaldır, sevgilim, ancak hayatını korkuyla yönetmesine izin verme. Cesaret, korkunun yokluğu değil, onun yanında ilerleyebilme yeteneğidir. Unutma ki sen, herhangi bir zorlukta seni ileriye taşıyan çok daha büyük bir gücün rehberliğindesin. Attığın her adımda melekler yanındadır, seni daha güzel bir geleceğe, mutluluğa götürmek için seni itiyorlar. Şimdi derin bir nefes al ve ilahi sevginin kalbini doldurmasına izin ver ve sana gerçekten hak ettiğin sevgiyi gösterecek kişinin yoluna çıkacağını bil. Geçmişi bırak, çünkü geleceğin sonsuz bir şekilde daha güzel, daha hafif ve daha gerçek olacak. Melekler sana söylüyor ki her zaman bir ışık vardır ve sen ona yaklaşıyorsun. Anla, sevgilim, sen kimsenin üzüntüsünün kaynağı değilsin. Başkalarının hissettikleri, kendi seçimlerinin ve eylemlerinin yansımasıdır. Onların duyguları, huzurunu etkilememeli. Senin mutlu olma, kendi yolunu seçme hakkın var. Herhangi bir durumda, nasıl tepki vereceğine karar verme gücün senin elindedir ve huzur ve sevgiyi seçmek her zaman senin hakkındır. Kaybolmuş kalp bulunduğunda, melekler devreye girer ve ışık getirir. Ne gerekiyorsa onu bırakmaktan korkma. Gerçek sevgi asla zorlanmaz, asla baskı yapılmaz. O özgürdür, o hafiftir. Yolculuğuna güven ve bil ki, şimdi yaşadığın zorluk ne kadar zor görünse de, sen tam olarak büyümek ve dönüşmek için doğru yerde duruyorsun. Sen güçlü bir kadınsın, evrenin sana sunduğu tüm nimetlere layıksın. Bugün yaşadığın acı, yarının mutluluğunun öğreticisidir. Geçmişin seni çok daha büyük bir şey için hazırladı, bu şey sevgiyle, anlayışla ve saygıyla dolu olacak. Geriye bakma, umutla bak, çünkü en güzel şey hala önünde.
Biz yanındayız, adımlarını koruyoruz, seni yeni bir bölüme, daha hafif, daha gerçek ve daha güzel bir bölüme yönlendiriyoruz. Asla yalnız değilsin. Şu an hissettiğin acı kalıcı değil, sevgilim. Bu anın getirdiği ağlama, kahkahalarla, sevinçlerle ve huzur anlarıyla değişecektir. Üzüntüye odaklanma, çünkü bu acıdan öte bir şeyler var. Senin bunu aşma gücün var. Hayatın seni düşündüğünden çok daha güçlü, seni sevdiğinden çok daha sevilensin. Şimdi, sana hizmet etmeyen her şeyi bırakma zamanıdır. Hayatına katkı sağlamayan her şeyi bırak. Ne olduğunu kabul et ve güvenle ileriye doğru adım at, meleklerin seninle olduğunu, seni yeni bir bölüme götürdüğünü bilerek. Işığın asla sönmeyecek, gölgelerde saklanmaya çalışsa da. Sen her zaman etrafındaki dünyaya umut ışığı olacaksın. Biliyorum, sevgilim, bazen hissediyorsun ki hayat seni bir köşeye sıkıştırmış gibi. Her şey sanki karanlık ve umutsuz. Ama ben sana bir şey söylemeliyim, o karanlık, seni büyütecek olan ışığa sadece bir engel. İçindeki gücü fark ettiğinde, o engel sadece bir geçiş noktası olacak. Şu anda hissettiğin acı, senin daha parlak bir geleceğe doğru yönlendirildiğinin bir işareti. Senin yolun, her adımda biraz daha aydınlanıyor ve buna inan, yakında her şeyin farkına varacaksın. Düşün, bu durumun seni ne kadar güçlü kıldığını. Bugün yaşadığın zorluklar, yarının zaferlerine giden yolu hazırlıyor. Şimdi belki buna inanmak zor ama zamanla fark edeceksin. O kişi, sana karşı yaptığı her şeyi düşündükçe, kendi içindeki huzursuzluğu daha da derinleştiriyor. Onun dünyası, senin sahip olduğun berraklıktan uzak. Kendi karanlıkları içinde kaybolmuşken, senin ışığını görmekte zorlanıyor. Ama unutma, bu karanlık, senin ışığını daha parlak yapacak. Her gözyaşı, her kırıklık, senin içinde derin bir güç uyandırıyor. Hangi yolda olursan ol, unutma, senin varlığın bu dünyaya bir anlam katıyor. Meleklerin seninle birlikte her adımını izliyor, her hareketini fark ediyor. Birazdan, gözlerini açtığında, her şeyin nasıl farklı olduğunu göreceksin. Gerçek bir değişim, bazen içsel bir huzurun başlangıcıdır. Ve sen, sevgilim, o huzuru hak ediyorsun. Çünkü sen, her zorluğu bir fırsata dönüştürebilecek kadar kuvvetlisin. Şimdi derin bir nefes al ve evet, belki içinde bir belirsizlik var, bir korku seni sarıyor ama buna cesaret diyoruz. Korku, seni sadece daha güçlü kılacak. Çünkü her korku, bir fırsatın habercisidir. Senin kalbinin derinliklerinde bir sevgi var, o sevgi öylesine güçlü ki, karşına çıkan her engeli aşmana yardımcı olacak.
Birisi gitsin diye ağlarken, senin içindeki sevgi seni hep ileriye taşıyacak. Onun gitmesi, senin ruhunun daha büyük bir sevgiye ve özgürlüğe açılmasının başlangıcı. Bunu sana söylüyorum çünkü biliyorum, sevgilim, kalbinin derinliklerinde hala sevgi var. Ama bu sevgi, önce kendine yönelmelidir. İnsanlar hata yapar, bizler hep hata yaparız. Ama bu, seni yargılamamalı. İçindeki sevgiye odaklan, çünkü o sevgi seni daha yükseklere taşıyacak. Birisinin hayatında yeri olup olmadığına dair soru işaretleri olabilir, ancak unutma ki önce kendine değer vermelisin. Melekler, seni her zaman koruyacak ve seni kendi içindeki gücü keşfetmeye yönlendirecek. Düşün, sevgilim, şu an seni ne bekliyor? Senin geleceğin, seni büyütecek ve daha önce hiç keşfetmediğin yönlerini ortaya çıkaracak. Gerçekten, seni kimsenin kısıtlamasına izin verme. Kendi yolunu çizmek için zamanın geldi. Onların gözyaşları seni üzmesin. Birinin acısı, senin gücünü asla küçültmez. O acıyı kendi yolculuğuna dahil et ama seni durdurmasına izin verme. Her adımında daha güçlü bir versiyonunu keşfedeceksin. Senin içinde bir güç var, çok özel bir güç. Hangi zorlukla karşılaşırsan karşılaş, o güç seni hep ayakta tutacak. Senin yolun, şu an düşündüğünden çok daha parlak. Geriye bakma, çünkü geleceğin seni bekliyor. Kapanan kapılar, başka kapıların açılmasının habercisidir. İçindeki meleklerin sana söylediklerini duymaya hazır mısın? Çünkü her şey senin elinde, sevgilim. Ne dilersen, seni o yolda yönlendirecek güç, zaten senin içinde var. Unutma, hayat her zaman karmaşık görünebilir ama sen her an bir seçim yapıyorsun. O seçim seni ya karanlığa ya da ışığa götürecek. Senin içinde her ikisi de var. Zorluklarla yüzleştiğinde seni kimse kırmasın. İçindeki o güçlü kadın seni koruyacak. O kadın, her düşüşünde yeniden ayağa kalkacak ve her engeli aşacak. Korkma, çünkü melekler sana bir şey fısıldıyor, her şeyin en güzel hali seninle olacak, sadece kendi gücünü keşfet. Belki şu an yalnız hissediyorsun ama bu yalnızlık seni bir yolculuğa çıkaracak. Bu yolculuk seni gerçek benliğinle buluşturacak. Zamanı geldi, sevgilim, içindeki ışığı bulmanın zamanı. Melekler her zaman seninle ve seni yönlendirmek için ellerinden geleni yapacak. Senin her adımını izliyorlar ve içindeki gücü, ışığı daha fazla hissediyorsun.
Ama şunu bil, gerçek huzur, sadece içindeki gücü keşfettiğinde gelir. O zaman, hiçbir şey seni sarsamayacak. Zaman zaman, kimse sana hak ettiğin sevgiyi veremez gibi hissedebilirsin. Ama bu seni yıldırmasın. Çünkü hak ettiğin o gerçek sevgi, önce senin içinden başlar. Kendi değerinle tanıştığında, dünyaya da kendini böyle göstereceksin. O zaman, seni seven insanlar da senin etrafında olacak ve sana hak ettiğin değeri verecek. Ama önce, kendi içindeki değerini fark etmelisin. Sevgi, bir başlangıçtır ve o başlangıç, şimdi başlıyor. İçindeki huzuru bulmak, bu dünyadaki en değerli şeydir. Ve senin o huzura bir adım daha yakın olduğunu söylemek istiyorum. Her şeyin ardında bir plan vardır. O plan seni hep doğru yolda tutacak. Şimdi belki ne olacağını göremiyorsun ama meleklerin sana göstereceği yol çok net. Onlar senin yanında, her adımda seni destekliyorlar. Ne olursa olsun, hiç yalnız değilsin. Onlar her zaman seninle, her anını izliyorlar. Birisi seni terk etmeyi düşünse bile, unutma, bu senin hikayenin sadece bir bölümüdür. Senin hayatında daha pek çok yeni başlangıçlar var. Şu an seni zorlayan her şey, seni bir sonraki adımına hazırlıyor. Şimdi, bir yolculuğa başlamak üzeresin. Ama bu yolculuk seni yalnız değil, gücünle ve ışığınla beraber götürecek. Geleceğin seni bekliyor ve sen onu layıkıyla karşılamaya hazırsın. Her şeyin bir zamanı vardır, sevgilim. Şimdi belki sabırlı olman gerekiyor, çünkü senin yolun henüz tam olarak şekillenmedi. Ama her şey doğru zamanda, doğru şekilde olacak. Melekler sana hep en iyi yolu gösterecekler. Her şeyin senin lehine geliştiğini görmeye başladığında, her şeyin neden böyle olması gerektiğini anlayacaksın. Şu an geçirdiğin zorluklar, sana büyük bir hediyenin öncesidir. Ve o hediye çok yakın. Zihninde seni karıştıran çok fazla düşünce olabilir. Ama bu düşünceler seni korkutmasın. Kendi içindeki güce güven. O güç, seni her zaman doğru yola yönlendirecek. Çünkü içindeki sevgi çok güçlü ve seni hiç bırakmayacak. O sevgiyle ilerlediğinde, yolun seni doğru yere götüreceğinden hiç şüphe etme. Melekler sana yardım etmeye devam edecek. Şu an belki de içindeki karışıklığa, korkuya ve belirsizliğe odaklanmışsındır. Ama sana bir şey söylemek istiyorum, her şey geçici. İçindeki fırtına, birazdan yerini sakinliğe bırakacak.
Birçok kişi, duygularını dışa vurduklarında seni incitebilir. Ancak, unutmamalısın ki, o acılar sadece seni güçlendirecek. Her duygu, seni daha bilinçli yapacak. Zamanla, her bir zorluk seni daha parlak bir ışık haline getirecek. Ve bir gün, geriye bakıp tüm bunları nasıl aşabildiğine şaşıracaksın. İçindeki karanlık anların aslında seni dönüştürmek için seçilmiş anlar olduğunu unutma. Bazen, bir şeyi kaybetmek, başka bir şeye sahip olmanın kapılarını açar. Şu an senin içinde hissettiğin boşluk, aslında yeni bir şeyin başlangıcı. Belki şu an o boşluğu dolduracak bir şey arıyorsun ama bil ki, o boşluk, seni daha büyük bir amaca hazırlıyor. O kaybolmuş şeyin yerini, çok daha fazlası alacak. Zaman, her şeyi doğru şekilde yerine koyacak. Senin içinde saklı olan o derin sevgi, her şeyin ötesine geçer. Başkaları seni anlamadığında, sen kendini anlamaya devam et. İçindeki gücü keşfetmek, dış dünyadan bağımsız bir yolculuktur. Onlar belki seni haksız yere suçlar, seni anlamazlar. Ama senin değerin, onların söylediklerinden çok daha büyük. Her geçen gün biraz daha fazla farkına varacaksın ki, en büyük gücün kendi içindedir. O gücü açığa çıkar, çünkü seni yönlendirecek olan tek şey sensin. Biliyorum, şimdi her şey çok karmaşık ve zor görünebilir. Ama bu karmaşa, yeni bir düzenin başlangıcı. İçindeki güç, seni her zaman bir adım öteye taşıyacak. Geçmişteki acılar, seni yavaşça bırakmaya zorlanacak ve bir gün, onların seni nasıl dönüştürdüğünü göreceksin. Geçmişin seni tanımlar ama seni sınırlamaz. Kendi hikayenin yazarı sensin, sevgilim. Her yeni gün, yeni bir başlangıç demek. Zihnin şu anda seni biraz zorlayabilir ama sakin ol. Duyguların seni yönlendirmeye çalışsa da, sen kendi kalbini dinle. O kalp, seni doğru yolda tutacak. Birçok insan sana ters yöne gitmeni söyleyebilir ama unutma ki, senin yolun sana özel. O kişilerin sesine kulak verme. Onlar, senin potansiyelini görmekten uzaklar. Sen, içindeki gücü keşfettikçe, onlardan daha farklı bir yol izleyeceksin. Bu senin zamanın, sevgin, gücün ve yolculuğun. Bazen, bir şeyin bitmesi, başka bir şeyin başlaması demektir. O kişi belki seni terk ediyor ama onun ayrılığı, seni doğru insanlarla buluşturacak. O kişi belki seni bırakmayı düşündü ama senin içindeki sevgi öyle büyük ki, onu bir gün fark edecek. Şimdi senin için önemli olan, kendine odaklanmak. Çünkü senin hayatın, başkalarının seni terk etmesine değil, senin kendini bulmana dayanıyor.
Unutma, kaybedilen hiçbir şey seni eksik bırakmaz. Sadece senin yeni bir başlangıcın olacak. Şu anda belki yalnız hissediyorsun ama sana bir sır vereyim, yalnızlık seni en güçlü haline getirecek. İçindeki gücü keşfetmek, kimseyle paylaşmadan yalnız başına yapabileceğin bir şey. Yalnızken daha derin düşünürsün, daha derin hissedersin. Bu yalnızlık, aslında bir iç yolculuğa çıkmanın başlangıcıdır. Bir gün bakacaksın ve fark edeceksin ki, yalnız geçirdiğin zaman seni sen yapan her şeyin bir parçasıydı. O zaman, seni terk edenler bile seni doğru yolda bulacak. Sonsuz sevgi, içindeki huzurun ne kadar derin olduğunun bir göstergesidir. Şu an belki bunu tam olarak hissetmiyor olabilirsin ama her geçen gün içindeki sevgi seni büyütecek. Dışarıdaki karmaşalar ne kadar büyük olursa olsun, senin içinde her zaman huzur bulacağın bir alan var. O alan, seni daha da güçlendirecek. O alan, seni her gün bir adım daha yüksek yapacak. Zamanla, her şeyin gerçek anlamını keşfedeceksin. Birçok insan hayatında seni zorlayabilir ama onlar senin gücünü fark etmedikleri için böyle davranıyorlar. Sen, onların düşündüğünden çok daha fazlasısın. İçindeki ışığı göstermek, başkalarının kararlarına bağlı değildir. Senin ışığın, sadece senin doğru zamanında parlayacak. O zaman, herkes senin gücünü görecek ve senin o büyük potansiyelini fark edecek. Ama bu zaman, senin içinde büyümelisin, senin içinde güçlenmelisin. Duygusal olarak bazen kaybolmuş hissedebilirsin. Her şeyin anlamını sorgulayabilirsin. Ama seni temin ediyorum ki, her şey bir planın parçası. Bu planın seni ne kadar yüksek bir yere taşıyacağına inanmalısın. Başka biri seni anlamadığında, sen sadece kendi yolunda ilerle. Onlar seni sevmedikleri için değil, seni anlamadıkları için seni terk edebilirler. Ama senin içindeki sevgi, her şeyin ötesinde büyüyecek. Şu anda karşılaştığın engeller, seni nasıl daha güçlü kılacak, nasıl daha bilge yapacak, fark etmiyorsun. Ama zamanla bunu keşfedeceksin. O kadar büyüksün ki, her zorluk seni sadece daha büyük bir versiyonuna dönüştürür. Şimdi belki acı çekiyorsun ama o acı zamanla geçecek. Gerçek huzur, senin içinde bulacağın bir yer olacak. Her şeyin doğru olacağına inanın, çünkü melekler seni hep izliyor ve senin için planlarını hazırlıyorlar.
Biliyorum, sevgilim, şu an içinde bir kaybolmuşluk hissi var ama seni temin ederim ki, bu yalnızlık aslında sana bir hediye. O boşluk, seni başka bir yola, başka bir gerçeğe doğru itiyor. İçindeki o derin sevgi, seni sabırlı olmaya, doğru zamanı beklemeye yönlendiriyor. Şimdi belki ne olduğunu anlamıyorsun ama zamanla her şeyin neden böyle olması gerektiğini fark edeceksin. Her düşüş, seni bir adım daha yukarı taşıyacak. Zihnindeki sorular seni yavaşça boğuyor olabilir ama her soru seni daha fazla düşünmeye, içsel gücünü bulmaya zorluyor. Melekler sana her an yardımcı oluyor, fakat önce kendi içinde bulman gereken bir şey var. O şey, cesaretin. Çünkü cesaret, seni her karanlık gecede yönlendirecek tek şeydir. Korkularını geçip, kendine güvenmeye başladığında, yolların yavaşça aydınlanmaya başlayacak. Fark ettiğinde, ışığın ne kadar parlak olduğunu göreceksin. Şu an belki geçmişin yükleri seni sırtında taşıyor gibi hissedebilirsin ama içindeki o güç, seni bu yüklerden kurtarmaya çalışıyor. Bu yükler seni kırmaya değil, seni güçlendirmeye çalışıyor. Her bir hatanın seni nasıl olgunlaştırdığını fark ettiğinde, onları geçmişin bir parçası olarak kabul edeceksin. Ama unutma, her zaman kendine iyi davranmalısın. Çünkü senin içindeki sevgi, tüm bu zorlukları aşacak kadar büyük. Sevgi, önce kendine duyduğun sevgiden başlar. Zamanla, daha önce kırıldığın her şeyin seni nasıl yeniden inşa ettiğini göreceksin. Her şüphe, her soru, seni kendine daha yakın kılacak. Her deneyim, seni hayatının amacına bir adım daha yaklaştıracak. Bunu unutma, sevgilim, hiçbir şey senin içindeki gerçek gücü silip süremez. O güç, her zaman seni her durumda ayakta tutacak. Şu anda hayatının en zorlu dönemini yaşıyor olabilirsin ama bil ki en parlak ışık en koyu karanlıkta parlayacak. İçindeki sesi dinlemeye başladığında, diğerlerinin ne söylediğini pek de önemsemediğini fark edeceksin. Çünkü artık ne olduğunu, kim olduğunu bilirsin. Senin yolculuğun sadece sana ait. Her adımda içindeki sevginin gücünü daha fazla hissedeceksin. O sevgi seni, seni anlamayanlara rağmen ileriye taşıyacak. Şimdi belki acı çekiyorsun ama unutma, her şey geçici. Ve o acı, seni sadece daha büyük bir sevgiye hazırlıyor. Senin ışığın o kadar parlak ki, bazen seni göremeyenler seni yanlış anlayabilir. Ama senin içindeki sevgi, onların anlamadığı bir dilde konuşuyor. O dil, sadece seni anlayacak olanları çekecek.
Bazen seni terk edenlerin, aslında senin gücünü ve potansiyelini korkutmuş olabileceğini kabul et. Onlar, senin ışığının ne kadar büyük olduğunu fark ettiklerinde, seni kaybettiklerini anlayacaklar. Ama sen, sevgilim, yoluna devam etmelisin. Çünkü senin geleceğin çok parlak. Biliyorum, kalbinde hala bazı kırıklıklar var. Ama o kırıklıklar seni zayıflatmıyor, seni güçlendiriyor. Her acı, seni daha fazla büyütüyor. Zamanla, o acıların aslında seni nasıl olgunlaştırdığını ve gerçek gücünü nasıl ortaya çıkardığını göreceksin. Her şeyin bir zamanı var. Şu an belki biraz sabırsız hissediyorsun ama unutma, sabır en güçlü silahındır. Her şeyin zamanı geldiğinde, senin hayatındaki tüm parçalar doğru şekilde birleşecek. Gerçekten, her şeyin seni geliştirecek şekilde şekillendiğini anlamalısın. Şu anda yalnız hissettiğini düşündüğün her an, aslında içindeki gücü daha fazla keşfetmen için bir fırsat. O yalnızlık seni daha derin düşünmeye sevk edecek. O düşünceler seni daha güçlü bir kadına dönüştürecek. Kendine güven ve kendi içindeki sevgiye odaklan. İçindeki sevgi sana yol gösterecek ve seni doğru yerlere yönlendirecek. Bazen, çevrendeki insanlar seni anlamaz ve bunu yüreğinde hissedersin. Ama sevgilim, bunu kabul etmelisin. Herkes seni anlamak zorunda değil. Sen, içindeki ışığı gördükçe, etrafındaki karanlık daha az dikkatini çekecek. Çünkü sen artık kendi yolunu bilirsin ve her şey senin içinde saklı. O ışık seni her zaman doğru yolda tutacak. Şu an kaybolmuş gibi hissediyorsan, bil ki sen yalnız değilsin. Melekler seninle her adımını izliyorlar. Her şey zamanla şekillenecek, sevgilim. Şimdi belki karanlıkta yürüyorsun ama yakında o karanlık seni aydınlatacak. Gerçek huzur, senin içindeki sevgiyle gelecek. Zihnindeki karmaşa, seni daha bilge yapacak. O zaman, tüm soruların cevabını bulacaksın. Şu anki acı, seni gerçek gücüne hazırlıyor. Senin içinde hala keşfetmen gereken çok şey var ama bunu yapabilmen için önce kalbini açmalısın. O kalp, seni doğru yolda yönlendirecek. Birisi seni terk etmeyi düşündüğünde, unutma, onun gitmesi seni daha büyük bir sevgiye hazırlıyor. İçindeki sevgi, her kaybı bir kazanca dönüştürecek. Şu an belki biraz karmaşık hissediyorsun ama bu karmaşa, seni daha sağlam bir temele hazırlıyor. Zamanla, o kaybın sana ne kadar faydalı olduğunu anlayacaksın. Her kayıp, seni daha güçlü yapacak. Şimdi biraz sabır, sevgilim.
Gerçekten seni bekleyen şeyleri görebilmek için biraz zamanın var. Şu anda, belki kimse seni anlamıyor gibi hissediyorsun ama senin içindeki sevgi, seni tüm bu karışıklıklardan çıkaracak. O sevgi, senin her zaman doğru yolda olmanı sağlayacak. Her şeyin ardında bir sebep vardır ve senin yolculuğun her adımda seni doğru yere taşıyor. Şu an acı çeksen de, o acı seni çok daha büyük bir sevgiye götürecek. yüz on bir. Kıvılcımlar.